Bugün olmazsa ruz mahşerde hep birlikte Allah'ın huzurunda hesaplaşacağız.
Mahkemede hesaplaşacağız. Hanımefendinin kaçacak deliği de yok. Onunla hemen hesaplaşacağız.
Bu çanta var ya bu çanta, muktedirlere karşı başını eğmeyeceğini söyleyen Sayın Erdoğan bu çantayı elime vermişse, hapsettirecekse Türk milleti için can baş üzerine, canım gözüm üzerine.
elli kişilik bir grup Akşener'in İstanbul'daki evini bastı.
Gelin lan! Gelin! Hadi gelin! Gelin vurun! Gelin vurun! El çocuklarıyla ben yiğitlik yapmadım hayatımda. Yüreği yeter, kendi gelecek kendi. Namertler buyurun, ben buradayım, buyurun. Korkaklar buyurun. İki kişiye yirmi beş kişi saldırılmaz, buyurun.
Gelin hanıma bir ders verdiler. Daha neler olacak neler. Daha dur bakalım. Bunlar iyi günler.
Sayın Erdoğan dedi ki Meral Hanım bunlar iyi günlerin. Yani yirmi sekiz Şubat döneminde de söylemiştim. En iyi Sayın Erdoğan bilir ki imanla korku aynı yürekte olmaz.
Elinden geleni ardına koymazsan namertsin. Senden toz zerresi kadar korkarsam namertim. Ben bunları daha evvel yaşadım. Belinde silah olanlar, elinde tankı tüfeği olanlar geri bastıramadı, korkutamadı da. O gün onlardan korkanlar mı beni korkutacak? Ölsem de, öldürülsem de, tehdit edilsem de, tek kişi kalsam da, bu mücadeleden dönersem namussuzum, şerefsizim. Allah'ım sana andolsun, şart olsun ki dönersem, dönersem namerdim.